Ada şekil 1'de verilen ikizkenar üçgen biçimindeki metal levhalardan 9 tanesinin tepe noktalarını çakıştırıyor. Arkadaşlar burada 9 tane olduğunu bize söylüyor. Biz bu düzlüğün 180 derece olduğunu biliyoruz. O halde 180'i 9'a bölersek her bir açının 20'şer derecelik eşit bir şekilde gittiğini görürüz. Yani 21, 22, 23, 4. 20, 5. 20. Yani 5 tane 20'den dolayı burada 100 derecenin olduğunu söyleyebiliriz. Aslında 21 derken 21 değil de birinci 20 demek istedim. Yani 5 tane 20 saydım, burası 100 oldu. Üçgenin ikizkenar olduğunu bildiğim için bu kenar bu kenara eşit oldu. Üçgen ikizkenar olduğuna göre x açısı buradayken aynı zamanda burada olmalıdır. Yani bu üçgen açıları 180'e götürülürse soru çözülmüş olacak. Benim elimde bulunan iki tane x'in ve 100'ün toplamı 180 dereceye gitmeli. 2x artı 100 eşittir 180 derece. 2x'imiz 80 derece ve x'imizin tanesi 40 derece yapmalı. Cevabımız C gelmeli. Aşağıdaki şekilde doğrusal bir yol üzerinde yola dik durumda olan, konumda olan arkadaşlar lambayı görüyorsunuz, yere dik. Buradaki sokak lambalarından uzaklıkta olan lambanın önünde ve arkasında 6 metre ve 4 metre uzunluğundaki yere dik konumda olan direkler diyor. Yani 4 metrelik direk, 6 metrelik direk ve lambayı da görüyorsunuz. Evet, burada paralellik var diyebilirim. Çünkü diklik var, diklik var, diklik var. Üçü de birbirine paralel. Paralellik varken benzerlik aklıma getirmeliyim. Burada bir 8'im var, burada bir 4'üm var. 8 ve 4 tam olarak yarı yarıya. Birbirinin yarısı. Yarısı olunca orta taban oluyordu. Yani şöyle hatırlayalım orta tabanı. Bir üçgen varken tam ortasından bölüyorken buradan da ortada, buradan da ortada olduğunda x olduğunda 2x oluyordu. Belki diyeceksiniz ki hocam buranın ortada olduğunu vermemiş. Evet vermemiş, doğru. Ama 4 ve 8'i veriyor mu? İki katı olarak, yani x'e 2x olarak birinci bilgi gelmiş. İkinci bilgi olarak arkadaşlar 90 dereceye 90 derece olduğu için paralellik bilgisi de gelmiş. İki bilgi geldiğine göre şu şekilde 1 orta nokta, 2 orta nokta bilgisi toplamda 2 bilgidir. X'e 2x bilgisi var, birinci bilgi. Paralellik var, ikinci bilgi, yine iki bilgimiz var. İki bilgi orta taban demeye yeterliydi. Dolayısıyla ben bunun orta taban olduğuna emin oluyorum. Tam ortada olduğunu söylüyorum. Burası eşitlik, burası eşitlik diyorum. Diğer taraftan orta taban olduğunu anlamasam bile benzerliğe göre paralellikten 4'ün 8'e oranı ne yapar? 1 bölü 2 yapar. Bir parça varken toplam iki parça olması için yine eşitliğin aynısından gelmesi lazım. Peki 6 ile 8'i de o zaman benzer şekilde yapalım. 6 bölü 8 deyip benzerlik oranımızı yakalayalım. Sadeleşirse ne gelir? 3 bölü 4 gelir. O halde 3 birime geri sardığımda tekrar geldiğimde 4 birim görmem gerekiyor. 3 birime 4 birim. Yani 3M gelse 4M gelmesi için 1M kalması gerekecek. 3M eşitliğini bu iki tarafa da bu ikisini de verebileceğim. Buralarda 3'er tane M olacak.
Bana diyor ki direklerin sokak lambasına olan uzaklıkları. Direğin sokak lambasına uzaklığı direk burada, sokak lambası burada. Uzaklık 3M kadar. Direk burada, sokak lambası burada. Aradaki uzaklık M kadar. 3M var, 1M var. Oran ne olabilir diyor. Arkadaşlar olabilir demesinin nedeni 3'ü 1'e bölerseniz 3 bulursunuz. 1'i 3'e bölerseniz 1 bölü 3 bulursunuz. Şimdi hangisi şıklarda varsa onu işaretlemeliyiz. Olabilir denmesinin nedeni odur. Yani 3 bölü 1'den 3 diyebildiğimize göre cevap E olmalı. A, B'den küçük eşit, B de C'den küçük ve eşit olmak üzere diyor. Tüm kenar uzunlukları tam sayı. Bakın tam sayı diyor. Üçgen için diyor. Böyle bir bağıntı varsa biz buna güzel üçgen diyeceğiz diyor. Bir tanım yapıyor arkadaşlar. Bu yapılan tanımlamalar arkadaşlar sorulan sorular arasında. ÖSYM o an sınav anında bir tanımlama yapıyor ve bu tanımlamayı öğrencinin anlamasını ve o esnada kullanmasını istiyor. Dolayısıyla sorumuz tam gerçekten ÖSYM tarzı. Şurada 30 60 90'ı bilen öğrenci buraya 60 derecesini hemen ezberden yazar. Üçgen açılarını toplamaya bile çalışmaz. Şuraya 2A yazsak 90'ın karşısına yazılan sayının yarısı 30'un karşısına yazılacaktı. 1A. 60'ın karşısına da kök 3 katı yazılacaktı. A kök 3. Şimdi devam etmeye gerek yok arkadaşlar. Bu maddeyi eleyebilirsiniz. Çünkü kenar uzunluklarının ABC'nin hepsinin tam sayı olduğunu söylemişti. A kök 3 sayısı tam sayı değil. A kök 3 tam sayı olsa A tam sayı olamaz. Yani aynı anda bunun bütün kenarlarının üçünü de tam sayı yapamayacağız. Dolayısıyla bunu eliyoruz, çarpı atıyoruz. Bizimle değilsin diyoruz. 30, 120, 180'e tamamlamak için 30 derece gelir. Neydi bu üçgenin özelliği? A, A kök 3 katından A kök 3. Bakın yine aynı durum. A, A geldi. Tam sayı olsa da kök 3 katı tam sayı olmaz. Buna da hayır diyoruz, çarpı atıyoruz. Son bir üçgenimiz kaldı. Şıklarda hiçbiri diye bir seçenek olmadığına göre üçüncü seçeneğin cevap olacağı kesinleşti. Cevap C olarak işaretleyebilirsiniz eğer ilk ikisine eminseniz. Şimdi ben üçüncüyü nasıl gösterebilirim? 11 ve 61 yazmış. Sevgili arkadaşlar bakın çok güzel bir bilgi öğreneceğiz. 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25. Bunlar bizim çok sık kullandığımız 3 adet özel üçgen. Tamam 8, 15, 17 de var ama bu üçgen bu formata uygun değil. Neden uygun değil? Bakın bunun ilk terimlerine 3, 5, 7 tek sayılar var. Dikkat et, tek sayılar var. Ama bu 8 nasıl bir sayı? Çift sayı. Dikkat ettiysen 8 çift sayı olduğu için bunu kullanmayacağız. Bunu eliyoruz, bunu çöpe atıyoruz. Evet, 3, 5, 7'yi niye yazdım? Sıklıkla kullanıyoruz, tamam biliyoruz sıklıkla kullandığımızı. Bilgi ne? Bilgi şu, 3'ün karesi kaç yapar? 9. Peki 4 ile 5'in toplamı 9'a eşit mi? Evet. Buradaki verdiği bilginin aynısı sanki. Evet aynısı. A kimdi? En küçük kenardı. 5 bu üçgenin en küçük kenarı değil mi? 5'in karesi kaç? 25. 25 gerçekten 12 ile 13'ün toplamına eşit mi? Eşit. Dolayısıyla ben bu üçgenlerin hepsinin o modda olduğunu O konseptte olduğunu anlıyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Burada 11 sayısının karesini alacağım. 11'in karesi kaç yapar? 121. 121 sayısı 60 ile 61'in, yani hemen arka arkaya gelen iki sayının toplamı değil midir? Ha deseniz ki bana hocam niye arka arkaya diyorsunuz? Bakın 4, 5 arka arkaya. 12, 13 bunların hepsi arka arkaya, 24, 25. Yani bu üçgenler bir kurala göre oluşturulmuş özel üçgenler. 11 ile ilgili olanı da biz bulduk şu anda. 3, 5, 7, 9, 11 diye tek sayılarla devam ederek sonsuza kadar biz bunları zaten bulabiliriz. Ama sayılar çok büyüdüğü için sıklıkla kullanılmıyor bunlar. 11'in karesi olan 121 birbirine en yakın iki sayıyla 60 artı 61 ile söylenebilir. 61 varken buraya 60 gelir. Bak bakayım şartları sağlıyor musun? Bütün kenarların tam sayımı? Evet sağladın. Peki A en küçük var, ortanca bir kenar var ve en büyük bir kenar var diyor. En küçük, ortanca, en büyük sağlıyor. Buna güzel üçgen diyebiliyoruz bu bağıntıyı da sağladığına göre. Bütün kenarları da tam sayı olduğuna göre. Yalnız 3 oldu ve garanti olmuş oldu. Soru bu kadar. En kenarlı düzgün bir çokgenin bir iç açısının ölçüsü bu şekilde hesaplanır diyor. Aslında bunu ÖSYM de sürekli veriyor arkadaşlar ama bizim buna aslında hiç ihtiyacımız yok. Niye gerek yok? Çünkü bütün düzgün çokgenlerin dış açı toplamı düzgün olmasa da gerçi geçerli. Dış açı toplamı her zaman kaç dereceydi? 360 dereceydi. Yani dörtgen, beşgen, altıgen ne ol? 1000 kenarlı da olsa. Bunun dış açı toplamı kaç dereceydi? 360 dereceydi. Düzgün bir beşgen için hocam dış açıların hepsi aynıysa bu bizim dış açımız, bu bizim dış açımız. Evet hepsi dış açı. Kaç kenarlı bu? 5 kenarlı. 5 tane dış açının hepsi eşitse ve toplamları da 360 ise 365'e böl tanesini söyle o zaman. Kaç derece çıktı? 72. Şimdi şöyle düşün. Bir çokgenin her zaman bir dış açısıyla bir iç açısı yan yana değil midir? Dümdüz değil midir? Evet öyledir. 72 senin dış açınsa iç açıya kaç kalır? 108 kalır. Bunun bir iç açısının 108 olduğunu buldun. Rahatlıkla buraya yazabilirsin. Buraya da yazabilirsin. Her yere yazabilirsin. Altıgen için de aynı şey geçerli. 360 bölü 6 diyeceksin. 120 dereceyi, pardon 60 dereceyi bulacaksın. Bu kim? Dış açı. Şimdi ne yapıyorsun? İç açı buluyorsun. 180'den 60'ı çıkart. İç açı kaç geldi? 120. Al sana iç açı. Şurası 360 derece değil mi? Tam bir yuvarlak burası. Bu bir tur demektir. Bir tur. Şu ikisi 228 yapar. 360 olmak için 132 kalır. Peki tamam bulduk. Bu üçgenin açılarından x'i bulacağız ama bu açıyı bilmeden nasıl buluruz değil mi? Onu bulmamız lazım. Bak şimdi şu kenara dikkat et. Bu kenar hangi çokgenin kenarı? Dikkatlice bak. Bu aslında evet ikisinin de kenarı. İkisinin de. Bu kenara eşitlik attığın anda beşgenin kenarına da eşitlik atmış oluyorsun. Altıgenin kenarına da eşitlik atmış oluyorsun. Düzgün olduklarına göre bu kenarlarda eşitliğe dahil olurlar. Üçgen nasıl bir üçgene dönüştü? İkizkenar. Bu x'i aynı şekilde buraya da yazabilirsin. Gel bu üçgenin iç açılarını toplayalım. 180'e götürelim. 2x ile 132'nin toplamı 180 derece olacakmış. 2x 132 karşıya giderse 48 olur. Her iki taraf 2'ye bölünürse x'imiz 24 gelmiş olur. Cevap A olur.
Önce soruyu doğru anlamak lazım. Soruyu doğru anladığın sürece hiçbir sorun kalmaz. Bak, aşamadan aşamaya geçmek, aşamadan başka bir aşamaya geçmek ve soruyu sormak. ÖSYM'nin de yaptığı tam olarak bu. Sorudan daha zor olabilir, daha kolay olabilir ama ÖSYM'nin yaptığı da tam olarak bu. Nasıl bir katlama yapıyor? Sana ok göstermiş ve kenara paralel bir şekilde çekmiş böyle. Parça boyunca katlanarak. Hocam kenara paralel çektiğini söylememiş ki. Nereden anlayacağız diyorsan eğer, zaten söylemesine gerek yok. Çünkü katladığında bak hiç taşma yapmıyor. Bu kenarın tam üstüne oturmuş. Bu katlama kesinlikle şu şekilde yapılmış bir katlamadır. Getirirsin, dersin ki bu bunun üstüne çıkıntı yapmamış. Hocam çıkıntı yapsaydı aha böyle bir şey olurdu. Böyle bir katlamaya getirirdik biz bunu dersin. Bak böyle bir çıkıntısı var mı bunun? Yok. Dümdüz olmuş. Arka yüzü mavi olan kağıt diyor sana bak. Arka yüz mavi. Yani şu görmüş olduğunun arkasında mavi renk var. Bunu bu tarafa attığın anda arkası öne gelecek. Dolayısıyla mavi sana görünecek. Bunun mantığı bu. Dolayısıyla üst üste katladığında bu kenar bunun aynısı olur. Bu uzunluk aynı şekilde paralel aralıktan aşağıdan aynı şekilde gelir. Sen buna A yazarsan buna da A yazabilirsin. 18'den geriye 18 eksi 2 tane A kalmış olur. Şimdi gel buraya gidelim. İkinci aşamaya geçelim. Aşamaların hepsini değerlendirelim. Bir kere 90 derecelik bir açı var mı? Var. Bak buralardan her yerden 90 derecelik açıların var senin, değil mi? 90'ı üst üste bindirdiğinde açıların katlamadan dolayı eşit olduğunu bilirsin. Her katlamada açıortay vardır değil mi? Peki bu açıortayı gösteren öğrenci 45 bulmaz mı buraları 90'ın yarısından? 45 varken 90 varken yine 45 vardır. Dolayısıyla bu üçgen ikizkenardır. Yani 18 eksi 2A buraya da gelir. Yukarıdan aşağıya da düşer. Yani şurasının 18 eksi 2A olduğunu söyleyebilirsin. Buranın ne olduğunu söyleyebilirsin? A. Ve burada da aynı şekilde A. Getirip aşağıya yazalım. Bu yamuk bir tane maviden, yani şuradan oluşuyor. Getirelim bu A'yı ve 18 eksi A'yı birleştirip bu kenarı alıp buraya koyalım. Dikkat ettin değil mi? Bak şimdi göstereceğim şekle dikkat et. Bu ne? Yamuk. Sana gösterdiğine yamuk. Yamuğun nasıl oluştuğunu anladın şimdi. Yani 18 eksi 2A ile A'nın toplamıdır. Bu da 18 eksi A eder. Üst kenar nereden geldi? Üst kenar kareden geldi. Karenin kenarının A olduğunu buradan da biliyorum. Yukarı çıkartsam buradan da biliyorum. Burası da A kadar benim için. Bana x nedir diyor. Yamuğun neyini soruyor? Orta tabanını. Yamuğun ortasını bulmak için sayı ortalaması bulur gibi. Düşün, 2 ile 6'nın ortası lazım sana. Kaçtır? 4'tür. Niye? Çünkü bunları topladığında 8 yapar. 2'ye böldüğünde ortası 4 gelir. Yamuklarda orta taban bulma mantığı da aynıdır. Yukarıdaki A ile aşağıdaki 18 eksi A'yı toplayacaksın ve ortayı bulmak için 2'ye böleceksin. A'yı bilmene gerek yok. 18'in yarısından x'in 9 olduğunu söyleyebilirsin. D olmalı. Gayet şık, gayet tatlı bir soru. Sınav anında gördüğünde belki modun düşebilir. Ya bu ne karmaşa diyebilirsin. Ama dikkat ettiysen bir karmaşa yok. Adım adım götürdüğünde keyif bile alabilirsin sorudan, öyle söyleyeyim. Yani yaptığımız bir işlem doğru düzgün yok bile diyebilirim sana. Soru bu kadar.
Bu soruyu çözmek için lazım olan bilgiyi söylüyorum. Eşkenar bir üçgenin merkezleri tek noktadadır. Şimdi bu eşkenar bir üçgen olduğuna göre eşkenar üçgende yukarıdan aşağıya indiğinde eğer yükseklik olarak indiysen aslında açıyı da ikiye bölmüşsündür, kenarı da ikiye bölmüşsündür. Bu eşkenar üçgenin bütün köşeleri için geçerlidir. Buradan da çıkmış olsan yine kenara yükseklik olarak geldiğinde aynı zamanda açıortay olarak aynı zamanda kenar ortay olarak gelirsin. Yani ben sana sorsam bu kim? Açıortay. Bu aynı zamanda yükseklik ve aynı zamanda kenar ortay. Her şeyi sağlıyor. O zaman hepsinin toplandığı merkez burasıdır. Ama üçgenin dış teğet çemberi, bak sorudan bağımsız konuşuyorum, burayı da anla. Dış teğet çemberi üçgenin dışındadır. O merkez üçgenin dışında kalır. Eşkenar üçgende olsa bu merkez bunun dışındadır. Eşkenar üçgenlerde bu dış teğet merkezi haricindeki tüm merkezler, bak bak tüm merkezler aynı noktadadır. Dolayısıyla bunu çöpe atıyorum. Dış teğet çemberle ilgili seçeneklerde de bir şey sunmuyor, bilgi de lazım değil. Gel eşkenar üçgenin bir kenarına A diyelim. Ve eşkenar üçgenin alanını kısaca pratik olarak A kare kök 3 bölü 4 olarak yazalım. Bu alan bize 12 kök 3 olarak verilmiş. Pat küt dedim, içler dışlar yaptım. 4 kere 12'den 48'i buldum. Neyin karesi 48 diye sordum. 48'i parçalarına ayırdım, 16 çarpı 3 ve A sayısı 4 kök 3 olarak geldi. A sayısı bu eşkenar üçgenin bir kenarıydı. Yani burası 4 kök 3. Eşkenar bir üçgende buralar 30-30 ayrılır. Buralar da 30-30 ayrılır. Sende 30 var, 30 var, 120 kalacak şuraya. Değil mi? 30-30 kaç yapar? 60 yapar. Ne kalır? 120 kalır. Bu 30'a 30, 120 üçgenin özelliği neydi? 4 kök 3 varken A, A, A kök 3 değil miydi? Yani bu 4 kök 3 olduğuna göre buraların 4 4 olduğunu söyleyebilirsin. Şimdi K noktası üçgenin ağırlık merkezidir diyor. Arkadaşlar B ve C köşelerine uzaklıkları eşit diyor ya. Şimdi K noktasının uzaklığı B köşesine kaç? 4. C köşesine de 4. Buranın ben ağırlık merkezi olduğunu söylerim zaten. Çünkü üçgenim eşkenar bir üçgenmiş değil mi arkadaşlar? Aslında sadece bu ikisinin eşit olduğunu söylediğinde ağırlık merkezi olduğunu söylemeye yetmezdi. Neden yetmezdi? Çünkü üçgen eşkenar da olsa bu yüksekliği indirdiğinde bu yükseklik eşkenar üçgenin yüksekliği iken bu şekilde yükseklik üzerine geldiğin her an zaten eşit olursun. Bu eşittir, bunlar eşittir. Yani ağırlık merkezi demek için buraya mı diyeceksin, buraya mı diyeceksin, daha yukarı mı diyeceksin belli değildir aslında. Soru başında belli olmayan bir şeydir. Peki ben nasıl söyleyebildim? Şimdi AK'nin 4 olduğunu söyledi. Buraya 4 verdim. Bir kenarı da 4 kök 3 buldum. Şimdi ben bunu bilmeseydim, açıortay olduğunu bilmeseydim bile şöyle derdim. Bunu da siliyorum. 120'yi de siliyorum.
4 var, 4 kök 3 var. İki tane bilgi var üçgende. Bir de tepeden gelen 30 derecelik bilgi var. Üçüncü bilgi. Üçgen netleşti. Üçgenin netleşmesi için 3 bilgiye ihtiyacımız vardır. 4 kök 3'e 4 gördüğün üzere birbirinin kök 3 katı. Burası da kaç derece? 30. Demek ki bu üçgen 30, 30, 120 olduğuna ikna olduk bu üçgenin. Şuraya da 120'yi tekrardan geri yazdık. Demek ki bu da ortadan gidiyormuş deyip buraları da 30'layabildik bu şekilde. K noktası ABC üçgeninin işte çemberinin merkezidir diyor. Şimdi K noktası ne dedim ben sorunun girişinde? Bir eşkenar üçgende açıortayların kesiştiği yer de aynı. Kenar ortayların kesiştiği yer de aynı. Bu tuttuğum K noktası yüksekliklerinde kesiştiği yer, yani hepsinin kesiştiği yer. İç teğet çember merkezi demek açıortayların kesişme noktası demektir. Dolayısıyla buna da evet diyebiliyorum. Diyor ki K noktasının B ve C köşelerine doğrusal uzaklık toplamı 8'dir. Şimdi 30'a 30 ikiz kenarından 4 4 gelmemiş mi? Gelmiş. 4 4 ağırlık merkezindesin, eşkenar üçgensin. Her köşeye uzaklığın 4 tabii ki. 4 4 daha 8 toplamı şu ikisi için geçerli olur. Yani üçü de doğru söylüyor diyebilirsin. 4 adet eş uzunluktaki ahşap çıta birleştirilerek şekil 1'deki eşkenar dörtgen oluşturulmuştur. Arkadaşlar eşkenar dörtgeni oluşturulmuş ve ABCD noktaları etrafında dönebilmekteymiş. Yani şöyle düşünün, bu bu şekilde dönebilir. Ya da D merkezli olarak bunun etrafında da bu şekilde dönebilirmiş. Yani sadece çivilerle tutturulmuş olarak düşünün. Şöyle bir mekanizma düşünebilir miyiz acaba? Bu tahta parçası, bu da bir tahta parçası. Sadece bir çivi çakılmış olduğunu düşünün. Yani buradaki dikdörtgeni de bu tarafa döndürebilirim. Bu tarafa dikdörtgeni de bu şekilde döndürebilirim ya da yukarıya döndürebilirim. Tek çivi olduğu için dönme serbest olur. Böyle bir mekanizma olduğunu hayal edebiliriz aslında. Eşkenar dörtgenin AC köşelerine kuvvet uygulayıp AC köşeleri AC boyunca birer santim yaklaşsın. Arkadaşlar A'dan tutalım. C'ye doğru köşegenimizi çizelim. Bunun kuvvet uygulandığında şu şekilde aşağıya doğru farklılaşacağını söylüyor bize. Ne kadar değişiyor? Birer santim yaklaştırılıyor. 1 santim bu aşağıya düşecek. 1 santim de bu yukarı çıkacak. Birer santim yaklaşacak. Peki yapalım o zaman. Şurası x artı 1 olsun. Bu köşegeni de çekelim. Buralarda x olsunlar. Köşegenler eşkenar dörtgende dik kesişir. Peki bu eşkenar dörtgen mi? Bakalım arkadaşlar. B ve D köşeleri BD boyunca birer santim uzaklaşıyor. Yeni bir eşkenar dörtgen oluşuyor. Şimdi ben bunu aşağı indirdiğimde 1 santim kısalıyormuş. X oldu burası. Bu köşeden de 1 santim yaklaşacaksa yine x artı 1 ve x kadar. Köşegen eşkenar dörtgende ortalandığı için bu şekilde yapabilirim. Buraya 90 diyebilirim aynı şekilde. Peki 1 santim uzaklaşma oluyormuş değil mi? Tabii ki çok normal. Başlangıçta bu şekildeydi. Bunlar birbirlerine yaklaştırıldılar. Yaklaştırınca üst taraftan bastırıldığı için daha yayılmış bir eşkenar dörtgen bulduk bu şekilde. Artık daha kısayız. Bakın 1 santim kısalmamız vardı. Şuradan gösterebilirim. Bunun köşesine göre bunun köşesi de 1 santim daha yeni yaklaşmış olur. Ama yaklaşırken ne olur? Bu kısa olan parça daha uzunlaşmış olur. Bastırdığınız an bu şekilde Diğer köşegende arkadaşlar uzama gerçekleşiyor. Onun da 1 santimlik yaklaştığını söylüyor. Bak ne diyor? BD köşeleri boyunca birbirinden birer santim diyor. Arkadaşlar birer santim dediğine göre şunu çektiniz ya, 1 santim bu, 1 santim bu uzaklaşacakmış. Bu sefer burasına y, burasına y dediğinizde 1 santim daha uzağa gittiği için y artı 1. Bu da bu tarafa doğru 1 santim uzaklaştı. Y artı 1 oldu buralar. Bu eşkenar dörtgen farklı bir eşkenar dörtgen değil. Yani kenar uzunluğu hiç değiştirilmedi. Tamam, bastırdın, köşegenler farklılaştı ama eşkenar dörtgenler aynı kaldı. Dolayısıyla bunun kenarı bunun kenarıyla hala aynı. Dolayısıyla burada yapabileceğin en güzel iş bu Pisagor'u yapıp bu Pisagor'a eşitlemek olmalı. Y'nin karesi x artı 1'in karesi, gel yazalım. Y kare x artı 1'in karesi. Şimdi de şu Pisagor'u yazalım. Aynı hipotenüsü vereceğini gördüğümüz için birbirlerine eşitleyelim. X kare ve y artı 1 kare bu sefer. Esasında burada da kök olmalı, burada da kök olmalı Pisagor yazdığım için. Ama her iki tarafın kökünü aynı anda çöpe attığını düşünebilirsin. Bence bu işleme devam etmeye ihtiyacın yok. Ama etmek istersen sen bilirsin. Niye? Çünkü bir sayı var. O sayının bir fazlası burada var. Yine bir sayı var, onun da bir fazlası burada var. Bu ancak x ve y birbirine eşit olduğunda mümkün olabilir. Ben geleceğini görüyorum, şuraya yazıyorum ama sana da işlemini gösteriyorum. Açarsam x artı 1'in karesini x kare artı 2x artı 1 gelir. Y kare sayısında olduğu gibi indirdim aşağıya. Geçtim karşıya, x kare geliyor, y kare geliyor. X kare, y kare. Burada açılımın devamında 2y artı 1 de geliyor. X kare y kareler karşılıklı sadeleşiyor. Artı 1'ler sadeleşiyor. Sana vaat ettiğim gibi 2x 2y'ye eşit geliyor. 2x 2y'ye eşit olursa 1x de 1y'ye eşit olur. Ne diyor? Eşkenar dörtgen olduğuna göre şekil 1'deki eşkenar dörtgenin köşegenlerinin uzunluklarının farkı santim türünden. Şekil 1'deki eşkenar dörtgenin köşegeni ne kadar? 2y kadar. Öteki köşegen ne kadar? 2x artı 2 kadar. Sana şekil 1'dekinin köşegenlerinin farkını soruyor. X'ler y'lere eşit olduğuna göre bunlar birbirini götürebilir. Y'yi kaldır, yerine x koy. Burası da 2x zaten. O yüzden aynı sayılar oldukları için bunlar birbirini götürür. Sorunun cevabının 2 olduğunu söyleyebiliriz. Yani C gelmeli. Sana şu şekilde bir düzgün beşgen verdiğini söylemiş. Düzgün beşgenlerin üzerine özdeş, yani aynı olan plakaları ikizkenar üçgen biçiminde yerleştirdiğini söylemiş. Şöyle ikizkenar üçgenler her birisinde aynıymış. Düzgün beşgen derse bu kenarlarda her birisinde aynı. Aynanın çevre uzunluğu 10 birim. Ayna kim burada? Düzgün beşgen biçimindeki ayna dediğine göre düzgün beşgen bir aynaysa bir kenar, iki kenar, 3, 4, 5 kenar, 10 birimi 5'e bölersen kenar başına 2 birim düşecek. Şuraya yazdım gitti 2'yi.
Daha sonra şeritlerin toplam uzunluğu 30 birim. Hangi şeritler? Kırmızı şeritler. Kırmızılar bunlar değil mi? 2, 4, 6 saymaya gerek yok. Neden? Her kenarın üzerinde 2 tane var. 5 tane kenar var. 5 kere 2 10 tane var. 10 tane olduğuna göre buraya 2 yazmıştık bu arada. 10 tane olduğuna göre 30 birimlik toplam kırmızı şerit uzunluğunu 10 taneye bölersem bunların tanesinin 3 olduğunu söyleyebilirim. Şöyle düşün, 3, 6, 9, 12, 15, 18 diye giderken 30'u bulabiliyoruz. Bu şekilde teyit edebilirsin. Bu plakalardan, üçgen plakalardan birinin alanı. Sana 3, 3, 2 üçgeninin alanını sormuyor mu? Bu üçgenlerden birinin alanı nedir diyor. İndirdim diki, 2'yi bir bir eşit böldüm. Şuna x dedim ve burada Pisagor'u yapıp x'i bulmayı hedefledim. 90'ın karşısında 3 var. 3'ün karesi 9 eşittir. X kare artı 1'in karesi. 1'in karesi 1 yapar. Bu tarafa gelse 8 yapar. X kare 8 olur. Neyin karesi 8 desem 2 kök 2 sayısı gelir. X'i bulmuş olursun. E peki x bu üçgenin neyi olur? Yüksekliği olur. Üçgenin alanı zaten taban çarpı yükseklik bölü 2 değil miydi? Tabanın 2 iken yüksekliğin de x kadarken x sayısı da 2 kök 2 iken taban çarpı yükseklik bölü 2 yaparsan cevabı 2 kök 2 bulacaksın. Farklı ayrıt uzunlukları verilen dikdörtgen prizmasının üstü açık içi boş kutular verilmiş. 7 santim uzunluğunda olan çubuk tek parça olarak hiçbir kısmı kutunun dışında kalmayacak biçimde kutulara konulacakmış. Arkadaşlar diyor ki hangi kutuların içine koyabilirsin? Bir prizmanın içerisine yerleştirilebilecek en uzun çubuk cisim köşegenidir. En uzun çubuk cisim köşegeni ve tabii ki bunda da. E peki bu çubuk 7 birimi geçen bir çubuksa ya da 7 birime eşit olan bir çubuksa bu 7 santimlik çubuğu ben bunun içine koyabilirim demektir. Eğer en uzun çubuk 6 geliyorsa 7 buraya sığmaz arkadaşlar. Böyle karar vereceğiz. E peki cisim köşegeni hesaplamanın çok kolay bir yöntemi vardı. Neydi o? Bütün ayrıtları, bütün derken bu arada farklı olan ayrıtları 2, 3 ve 5'i bu şekilde içine yazacağız. 2 kare, 3 kare, 5 kare. Yani bir en, bir derinlik, bir boy. Hepsinden birer tane en, boy ve derinlik alacaksın. 3 kare, 4 kare, 6 kare. Burada da son olarak 2 kare, 4 kare, 5 kare. Ve şimdi hepsini hesaplayacağız bunların. 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 13 yapar. 25'e 13 eklersem 38'in kökü gelir. 4'ün karesi 16, 3'ün karesi 9, 25 gelir. 25'e 36 eklersem 61 yapar. 4'ün karesi 16, 2'nin karesi 4, 20 yapar. 20, 25 daha 45 yapar. Peki 7 sayısı kimdir aslında biliyor musun? 7 sayısı 49'un köküdür. Yani kök 49'dan küçük olanlar elendi. Yani kök 49 sayısı 7 ise bunun kök 49 olması gerekiyor ki kalem buraya sığsın.
Kök 49'dan küçük çıkmış hocam. Şimdi bu kök 49'dan küçük çıkmış bir şey. Yani şu kök 38. Senin kök 49'un daha yüksek bir şeydir bundan. Böyle bir şeydir. Kalem sığmaz içeriye. O yüzden eliyorum ben bunu. 38 elendi. 49'dan küçüktür. 45 de elendi. Sadece kök 61 kaldı. Yani sorumuzun cevabının yalnız 2 olması lazım. B olması lazım. Şekil 1'de küp biçimindeki tahta blok verilmiştir. İki tane eş üçgen prizmaya ayrılmıştır. Arkadaşlar ayrılan yüzeylere dikkat ettiniz mi? Bir dikdörtgen burada çıkmış. Yine karşısında yapışık olduğu yerden ayrılma yüzeyinden yine karşısında aynısından olmuş. Zaten ayrılma yüzeyleri aynı değil midir arkadaşlar? Yani şöyle düşünün, bir tane ne çizmiş olalım? Küre çizmiş olalım. Ben bu küreyi portakal gibi düşüneyim ya da karpuz gibi. Bir bıçak darbesi vurursam şu şekilde burada bir ayrılma yüzeyi oluşur. Ayrılma yüzeyi üst taraftaki kapağın da yüzeyidir. Alt tarafta kalan gövdenin de bir yüzeyidir. O yüzey üzerinden ayrıldıkları için o yüzey ikisi için de aynı yüzey olur. Dolayısıyla şaşıracak bir şey yok. Bu uzunluk, bu uzunluk, bu uzunluk, bu uzunluk. Burada da aynı şekilde duran yerler bunlar. Küp olduğunu söylediği için bir kenarına A yazarsam arkadaşlar köşegenini kolay bir şekilde köşesi 90 olduğu için A, A, A kök 2 olarak söyleyebilirim. Şurasının A kök 2 olduğunu bulabildim artık. Yani bu benim dikdörtgenimin bir kenarı sonuçta. Şurası da küpün kenarı. Küpün kenarı A değil miydi? Orada A olan burada da A'dır, küp kenarı sonuçta. Gel sana bu dikdörtgenin alanını göstereyim ben. A kök 2 çarpı A'dan bu dikdörtgenin alanı A, A kök 2. Hoca dikdörtgenin alanını buluyor. Buldu. Evet. Şimdi ne diyor sana? Prizmaların toplam yüzey alanı küpün yüzey alanından 32 kök 2 fazla geldi. Niye fazla geldi? Aynı küp değil mi? Hocam fazla gelmesi saçma değil mi? Diyor olabilirsin. Değil. Hacim sorsaydı aynı gelirdi. Kaç parçaya ayırırsan ayır. Kapladığı yer değişmez ki. Ağırlığı da değişmez. Ama alan değişir. Niye değişir? Çünkü şu ayrılan yüzey daha önce gizliydi. Şimdi sen onu açığa çıkardın. Ne kadar yüzeyi açığa çıkarırsan alan o kadar artar. Dolayısıyla bu dikdörtgen açığa çıktı ama bunun karşısındaki dikdörtgen de açığa çıktı. Aynı anda iki dikdörtgen birden açığa çıktı. Dolayısıyla fazlalık gelen 32 kök 2 sayısını önce 2'ye böl, bir dikdörtgenin alanını bulmuş olacaksın. Bir dikdörtgenin alanı 16 kök 2 geldi. Gel bulduğumuz dikdörtgen alanını eşitleyelim. Hazır bekliyordu. A kök 2 çarpı A değil miydi dikdörtgenin alanı? Buradan A kare sayısı 16'ya eşit çıkarsa A sayısı 4 olur. Kübün bir kenarını 4 buldun, bütün kenarları 4 olmuş olur. Sana kübün hacmini soruyor. Kübün hacmi taban alanı çarpı yükseklik. Yani esasında 4 kere 4 kere 4 demektir. Yani 4'ün kübü demektir. 4'ün kübü de 64 gelecek. Sorumuzun cevabının Denizli olması gerekiyor.